Merhabalar, kanalım Cadı Kazanı'na hoş geldiniz. Bugün birlikte Feng Shui felsefesine göre para, şans, bolluk, bereket getirdiğine inanılan, diğer adı yeşim bitkisi ya da mücevher bitkisi ya da para ağacı olan Crassula ovata'yı birlikte dikeceğiz. Şimdi e, gerekli malzemelerimiz bir adet Crassula ovata. E, çiçekçilerden de temin edebilirsiniz. Varsa tanıdık birileri onlardan da e, ayırabilirsiniz. Onların bitkisinden de. Onun haricinde ben böyle mor bir saksı kullanacağım. Bir adet bozuk paramız. E, bir miktar da suya ihtiyacımız olacak. Feng Shui'ye göre evinizde Crassula ovata yetiştiriyorsanız bu bitki size şans, bolluk, bereket getirmektedir. Eğer bitkinin toprağına bir de bozuk para koyarsanız bu bitki bulunduğu ortama parayı da çekiyormuş. Tabii ki buna inanılıyor bir şekilde. E, bu durumun bilimsel bir kanıtı yok şu anda. Crassula şans getirmesinin yanı sıra insan vücuduna pozitif enerji ve denge sağlayan yağlar da barındırmakta. Ortamda bulunan negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirerek daha dengeli olunmasını sağlamaktadır. Bakımı oldukça kolay. Ee, mevcut şu bulunduğu halinden biraz daha büyük bir saksıya dikeceğiz. Çünkü e, küçük saksıya koyduğumuz zaman bitki ufak kalıyor, büyümüyor. Büyük saksıya diktiğimiz zamansa daha güzel serpiliyor. Ondan dolayı biraz daha büyük bir saksıya dikeceğiz. Bunun yanında güneşli ve aydınlık ortamları seviyor. Çok su istemediği için bakımı gayet kolay. Sulamayı unutan kişiler gayet rahat bu bitkiye e, bakabilirler. Çok fazla su koymak yapraklarını çürütüp dökülmesini sağlayabilir. Bunun yanında e, bolluk bereket denince hepimizin aklına ilk önce para geliyor. Halbuki hayatımızın içinde her olgunun bol, bollukla mutlaka bağlantısı vardır. Mesela şifa, sağlık, sevgi, anlayış ve hoşgörünün de bolluğu e, olacağı gibi. Sadece isteyerek bolluğa sahip olamayız. Bolluğu hayatımıza çekmeli ve gelen bolluğu da bereketle artırabilmeliyiz. Bunu bu şekilde kullanabilmeliyiz. Bolluk bereketle birlikte çalışıyor ve çoğalıyor. Öyle söyleyebilirim. Şimdi yavaş yavaş bitkimizi dikelim. Şimdi bitkimizi diktikten sonra da çok güzel bir olumlamamız var. Bu olumlamayla birlikte de tamamlayacağız. Şöyle ortasında minik bir çukur oluşturdum. Buraya bitkimizi şu şekilde dikip şöyle elimle biraz sabitliyorum parmaklarımla. Hatta şu peçetedeki Evet. Şimdi paramızın turası yukarı gelecek şekilde, turası yukarı gelecek şekilde hemen bitkimizin bir tarafına, saksının içine paramızı da koyuyorum. Şimdi olumlamamızı yaptıktan sonra suyumu koyacağım. Yaprakların üzerinden koyacağım suyu. Bu bitkiyle birlikte maddi ve manevi zenginliğim her geçen gün artıyor ve bolluk bereket bana bildiğim ve bilmediğim tüm kaynaklardan sınırsız akıyor. Sonsuz kaynak benim içimdedir ve ben onu harekete geçiriyorum. Parayı, şifayı, sağlığı, hoşgörüyü, anlayışı ve sevgiyi hak ediyorum. Şükürler olsun, teşekkür ederim. Şimdi bu olumlamamızı söyledikten sonra bunu açıklama kısmına da yazacağım zaten olumlamamızı. Şöyle suyumuzu verdik. Şimdi ben buna bir hafta kadar bir daha su vermeyeceğim. Bitirmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Hayatta her zaman inanmak mucizeyi gerçekleştirmeyi sağlıyor. Bana destek olmak için videomu beğenip paylaşabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bu çalışmamız hepimizin hayrına olsun. Katıldığınız için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.